Team Global kısa tanıtımına hoş geldiniz. Herkesin yaptığını zaten herkes yapar. Dubli'nin yaptığını sadece DubLi yapar. İsterseniz hemen bu filmin altındaki linki tıklayıp ücretsiz olarak kayıt olabilirsiniz. Sadece iki adımda kaydınız tamamlanıyor. Birinci aşama kayıt olmak. İkinci aşama size bir e-mail gelir. Bu e-maildeki linki tıklayacaksınız ve kaydınızı onaylayacaksınız. Hepsi bu. Ve bundan sonra buradaki sunulan hizmetlerimizi ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Örneğin entertainment yani eğlence kısmında neler sunuluyor kısaca bakalım. Buraya tıklarsınız. Öncelikle müzik kısmı. on sekiz milyona aşkın müzik var. Kendinize bir liste yapabilirsiniz. Bu listeyi istediğiniz kadar dinleyebilirsiniz. Bu müzikleri indirmek gibi bir gerekçe yoktur. Tıkla izle, tıkla dinle diyoruz biz buna. Örneğin bakın şu an listemizde ne varmış? Tarkan Bu Gece parçası çalıyor. Sonra yukarıda radyolar. Dünya piyasasında kırk dört binden fazla radyo. Hatta birçok Türk radyolarda burada dahil. İstediğiniz kadar, istediğiniz zaman. Evinizde, arabanızda, cep telefonunda, ofisinizde, nerede isterseniz bu müziklerin ve radyoların tümünü kullanabilirsiniz. Tabii ki ücretsiz olarak. Ve oyunlar. kırk binden fazla oyun burada size sınırsız olarak daima kullanabileceğiniz şekilde, oynayabileceğiniz şekilde sizlere sunuluyor. Ya zamanla gidersin ya da zamanla gidersin. DubLi zamanla gidiyor. Siz de buradaki imkanların tümünde sınırsız olarak faydalanabilirsiniz.